Sahipsiz dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle şunu söyleyelim. Eğer Azize ile Devran'ın aşkı biterse reytingler çöker diyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Sahipsiz dizisinin son bölümünde izlediğimiz sahneler nefesimizi kesti. Azize ve Devran arasında yeni bir aşk başlamışken bir anda Azize'nin Meryem ile dini nikah kıyacağı ortaya çıktı. Ancak Azize nikah törenine baskın yaparak ortalığı karıştırdı. Bu olay üzerine Azize ve Devran arasında ciddi bir yüzleşme yaşanacak. Devran ailesine çocuk veremediği takdirde neler kaybedeceğini anlatacak. Azize, Devran'ı anlayacak ve bu durumu düzeltmek için elinden geleni yapacak. Artık Azize de Devran için bazı takıntılarından vazgeçecek. Bu da bize ikilinin romantik sahnelerini daha sık gösterecek. Meryem'in kalbinde Devran olsa da Devran bu aşka hiçbir zaman karşılık vermeyecek. Devran, Meryem'le açık açık bu konuyu konuşacak. Ancak asıl sürprizler şimdi başlıyor. Sezon finaline çok az kaldı ve heyecan dorukta. Peki daha neler olacak? Azize ve Devran'ın aşkı tamamen bitecek mi? Meryem ve Devran'ın bebek meselesi. Yeni bölümde Alaz Konağı'nda ve mahallede tüm dengeleri alt üst edecek olaylara sahne olabilir, özellikle Meryem'in gelişi taşları yerinden oynatacak. Azize'nin çıkmaza düştüğü noktada alacağı karar tüm ailenin kaderini etkileyecek, İzleyiciyi ekrana kilitleyecek bu bölüm. Sırlar, yüzleşmeler ve beklenmedik gelişmelerle dolu olacak. Geçen bölümde Samet'in zor ameliyatı herkesi diken üstünde bırakmıştı. Cevdet'in tefeci batağına saplanması ise endişeleri artırmıştı. Fırat'ın Alas soyadıyla ilgili iddiaları ve Devran ile arasındaki gerilim iyice tırmandı. Pervin'in Azize'ye ikinci eş getirme planı ise bardağı taşıran son damla oldu. Tam bu kritik noktada diziye katılan Meryem çözüm yerine yepyeni kördüğümler atacak. En büyük soru işareti ise Meryem'in Devran ile olan bağlantısı. İlk bilgiler Meryem'in Devran'la ilişkili bir karakter olduğunu ortaya koyuyor. Ancak bu bağın doğası büyük sürprizler barındırabilir. Meryem, Devran'ın geçmişinden unutulmuş bir aşk, gizli bir akraba ya da Alas ailesinin düşmanları tarafından köşke sızdırılmış biri olabilir. Eğer Meryem, Devran'ın geçmişindeki bir aşk ise Azize ile Devran'ın zaten kırılgan olan ilişkisi tamamen bitebilir. Meryem'in Devran'a olan ilgisi ya da Devran'ın ona duyacağı beklenmedik bir çekim, Azize'yi derinden yaralayacak. Devran'ın Azize'ye olan sadakati test edilirken Azize gururu ve kalbi arasında kalacak.
Belki de Meryem, Devran'ın herkesten sakladığı büyük bir sırrın anahtarıdır. Ve bu sırrın ortaya çıkması Alas ailesinin temellerini sarsacaktır. Devran'ın çocuk sahibi olma konusundaki ısrarının arkasında Meryem mi var? Belki de Meryem, Devran'ın geçmişte kaybettiği çocuğun annesi ya da Devran'a karşı kullanılmak üzere büyütülmüş biridir. Daha da şaşırtıcı bir ihtimal ise Meryem'in aslında Alas ailesinin ezeli düşmanı Vahap ya da Fırat tarafından Devran'a karşı kullanılması için gönderilmiş olması. Köşke sızarak bilgi toplamak, aile içindeki sırları ortaya çıkarmak veya Devran'ı zayıflatmak. Meryem'in asıl amacı bu olabilir. Eğer durum buysa karşımızda soğukkanlı, hesapçı bir Meryem var demektir. Sahipsiz yeni bölüm, Azize'nin büyük kararı, Meryem'in gizli kimliği. Meryem'in tatlı yüzünün ardında gizlenen gerçek bir düşman olabilir. Azize, Meryem'in gerçek yüzünü ilk fark eden kişi olabilir ve onu devreden çıkarmak için harekete geçebilir. Belki de Pervin'in ikinci eş planını çözmek adına tehlikeli bir oyun kuracaktır. Devran'ın çocuk isteği ve Alas soyunun devamı için hissedilen baskı, Azize'nin omuzlarındaki yükü her geçen gün daha da artırmaktadır. Azize, her ne kadar kardeşleri için Devran'la evlenmeyi kabul etmiş olsa da bu evliliğin şartları gitgide zorlaşmaktadır. Azize'nin en büyük sınavı, kendi istekleriyle kardeşlerinin güvenliği arasında seçim yapmak olacaktır. Azize, bebeği bir kurtuluş yolu olarak görmekten direnebilir. Belki de sevgiye dayanmayan ve yalnızca soyun devamı için kurulan bu evliliğe bir çocuğu dahil etmek istemeyecektir. Azize'nin güçlü karakteri bu duruma boyun eğmek yerine isyan etmesine sebep olabilir. Belki de Azize artık Alas konağındaki esareti sona erdirmek ve kardeşleriyle birlikte özgürce yaşamak istemektedir. Bu doğrultuda konaktan ayrılmak, Devran'a ve Alas ailesine karşı durmak gibi radikal kararlar alabilir. Bu, Azize'nin cesurca atacağı adımların başlangıcı olabilir. Bu durumda Devran'ın Azize'ye karşı gerçek duyguları ortaya çıkacaktır. Eğer Devran gerçekten Azize'yi seviyorsa, onun gidişini engellemek için elinden geleni yapacaktır. Aksi takdirde Azize'nin gidişi sadece Devran için bir kayıp değil, aynı zamanda büyük bir yenilgi anlamına gelecektir. Daha dramatik bir senaryoda ise Azize çocuk konusunda ikna olmuş gibi görünse de aslında gizli bir planını devreye sokabilir. Belki de Azize köşkün içinde güçlenip kardeşlerini ve kendisini kurtarmanın yollarını arıyordur. Bebeği bir bahane olarak kullanarak Alas ailesinin zayıf noktalarını öğrenmeye çalışabilir veya Devran'ın sırlarını açığa çıkarmak için Meryem ile beklenmedik bir ittifak kurabilir.
Yeni bölümde sadece Azize ile Devran arasındaki gerilimi değil, aynı zamanda diğer karakterler arasında da şaşırtıcı yüzleşmeler ve yeni ittifaklar görebiliriz. Cevdet'in tefeci borcu onu tehlikeli işlere sürükleyebilir. Ailesini korumak adına hiç beklemediği kişilerle işbirliği yapmak zorunda kalabilir. Fırat'ın Alaz soyadını alma hırsı onu Devran'la büyük bir çatışmanın eşiğine getirecek. Bu çatışmada Fırat'ın beklenmedik destekler bulması dizinin gidişatını tamamen değiştirebilir. Belki de Fırat, Azize'nin içinde bulunduğu duruma karşı onu desteklemeyi seçer ve aralarındaki eski yakınlık yeniden alevlenir. Bu gelişme Devran için büyük bir tehdit oluşturacaktır. Meryem'in gelişi sadece Devran ve Azize'yi değil, konaktaki diğer kadınları da etkileyecek. Pervin, Meryem'i kendi planları için kullanmaya çalışırken, Meryem'in de kendine ait gizli bir ajandası olabilir. Konaktaki kadınlar arasında rekabet, entrika ve gizli çatışmalar daha da artacaktır. Sahipsiz dizisinin yeni bölümü eski defterlerin açıldığı bir bölüm olacak. Sırlar ortaya çıkacak, karakterler beklenmedik durumlarla karşı karşıya kalacak. Meryem'in kimliği ve amacı, Azize'nin bebekle ilgili kararı ve Fırat'ın hamleleri dizinin kaderini belirleyecek en önemli unsurlar olacak. En şaşırtıcı tahmin ise Meryem tarafından ortaya çıkarılacak bir gerçeğin Devran'ın aslında Alaz soyundan gelmediğini kanıtlaması olabilir. Bu gelişme Fırat'ın soyadı konusundaki iddialarını güçlendirirken Devran'ın tüm hayatının bir yalan üzerine kurulu olduğunu da gözler önüne serecek. Devran'ın Alaz konağındaki gücü sarsılırken Azize ve kardeşleri için yepyeni bir hikaye başlayacak. Belki de Azize, Devran'ın düşüşünü fırsata çevirerek kardeşleriyle birlikte Alaz konağından kaçmanın yolunu bulur. Sahipsiz yeni bölüm Azize'nin mücadelesi, Meryem'in gelişi ve sezon finalinin fırtınası. Azize ve kardeşleri kendi evsiz yuvalarını kurma mücadelesi verirken bu senaryo dizinin ismiyle doğrudan paralellik gösteriyor. Sahipsiz adının ruhuna uygun olarak karakterler gerçekten terk edilmiş olsalar bile birbirlerine sarılarak hayata tutunmaya çalışıyorlar. Azize'nin bebekle ilgili vereceği karar sadece kendi geleceğini değil, kardeşlerinin kaderini ve Devran'la olan karmaşık ilişkisini de belirleyecek. Meryem'in gelişi ise bu süreci hızlandıracak ve Alaz konağında dengeleri tamamen değiştirecek. Yeni bölümde yaşanacaklar izleyiciyi hem şaşırtacak hem de merakta bırakacak gibi görünüyor. Azize, kendi kaderini yeniden çizebilmek adına zorlu bir mücadeleye girişirken Sahipsiz'in hikayesi de yeni bir boyut kazanacak. Tüm bu gelişmeler ışığında yaklaşan sezon finalinde gerilimin zirveye ulaşması ve dizide tam anlamıyla bir kaos ortamının oluşması oldukça muhtemel. Şu anki hikaye akışı, ortaya çıkan fragman detayları ve genel olarak Türk dizilerinin sezon finallerindeki trendler bu ihtimali güçlendiriyor.
Son bölümlerde artan tansiyon, karakterler arasındaki derinleşen çatışmalar ve olayların içinden çıkılmaz hale gelmesi bize bu sezon finalinin öncesinde bir sükunet değil, adım adım yaklaşan büyük bir fırtınanın habercisi olduğunu gösteriyor. Özellikle Meryem'in gelişiyle birlikte dengeler iyice sarsılırken Azize üzerindeki çocuk baskısı ve Devran ile Fırat arasındaki bitmek bilmeyen çatışma sezon finalinde büyük patlamaların zeminini hazırlıyor.